Merhaba arkadaşlar. Proroni yp kanalıma herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Among Us nasıl, Among Us'un hilesi nasıl indirilir arkadaşlar, onu göstereceğiz. Şöyle mobil sadece arkadaşlar telefonla oynuyorum, bilgisayarlarda onda olmuyor. Onda normal oynayabiliyorsunuz bilgisayarlarda, sadece telefonda. Mobil APK dayı yazıyorsunuz ama apkdayı.com. Burada arkadaşlar GTA San Andreas 10 MB indirdikten sonra OBB'sini ve datasını indirdikten sonra GTA San Andreas'ı içine koyuyorsunuz ve oyununuz açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar. Shadow Fight 2'nin hilesi var, böyle hileli oyunlar. Hepsi güncelleniyor arkadaşlar. Güncellenince Among Us silip tekrar ekleyeceksiniz. Among Us. Among Us. Şimdi şuraya yazıyorum. Among Us full hileli, para ile hileli. Bakın arkadaşlar, Among Us son sürümü geliştirici arkadaşlar. Oyun yazılı APK kullanımı size göstereceğim. Hile Pro APK. Bu dosya boyutu arkadaşlar büyükmüş. Evet, dosya boyutu büyükmüş arkadaşlar. Zaten bakabilirsiniz. Buna basıyorsun arkadaşlar. İndir. Megabyte. Evet arkadaşlar. Bu arada tm.mixlix.com arkadaşlar açılsın. Sonra açıldıktan sonra arkadaşlar arkaya atıyorsunuz böyle bir tane. Basıyorsunuz. Böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Biraz çıkıyorsunuz arkadaşlar şuradan. Bir daha basıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle bir şey diyor. Among Us bir APK'da altı sonra saklamak istiyor musunuz? Tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Among Us'umuz iniyor arkadaşlar. Ben de inince arkadaşlar ben hemen videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de arkadaşlar kötü değil arkadaşlar. Ben de olmuyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben size söylüyorum. İndirmeleri böyle Among Us böyle bir şeyler yazacak. Üstüne basıp yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra hile menüsü var. Hile menüsünün en alttan Türkçe yapıyorsunuz. Language'den. Sonra ise arkadaşlar oyununuzun tanımını çıkartın arkadaşlar. Oyundaki kostümler, her şey zaten açık arkadaşlar. Skinler, böyle yeni gelen şeyler arkadaşlar. Gmail oluşturmayı önceki videomda göstermiş arkadaşlar. Arkadaşlar Gmail'i oluşturacaksınız. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. O kadar size Gmail oluşturmayı gösterdim arkadaşlar. Siz de benim emeğime karşılık videoma abone olun. Bütün videolarıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar among Us'ta çok fazla hile açarsanız arkadaşlar oyun sizi maçtayken maçtan atıyor. Siz yenisine girmek yere bir daha giremiyorsunuz böyle çünkü banlanıyorsunuz hileden dolayı. Böyle arkadaşlar en üstte beni atamaz baba şey odanın sahibi beni atamaz diye bir tane tuş var arkadaşlar. Ona basınca sizi atamıyor arkadaşlar. Siz oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar çok fazla hile açarsanız oyun çok donar. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bu çok önemli bilgi. Oyundan çok fazla hile açarsanız o zaman daha çok oyununuz donar arkadaşlar. Bana göre bir tane hile açmak yeterli. Oda sahibi olursanız ama imposterları seçebiliyorsunuz. Sürekli kendinizi seçebilirsiniz. Sıkılırsanız da seçmiyorsunuz. Başka kişileri seçersiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Videoma like atıp abone olup ve bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen bak emeğimin karşılığında lütfen bir abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.